Daha güçlü alkışlar, bayraklar sallıyoruz.
Tarihimizin en anlamlı şampiyonluklarından birisi diyoruz çünkü biliyorsunuz ki geçmişte kazanılan namağlup şampiyonluk, stadımızın inşaatı döneminde kazanılan seyircisiz şampiyonluk ve şimdi de uzun süren bir Covid döneminde, pandemi sürecinde kazanılan seyircisiz şampiyonluk. Üstelik bu yarıştaki ezeli rakiplerimiz, ezeli rakiplerimize göre transfer limitleri nedeniyle dar bütçelerle oluşturduğumuz bir kadro. Ama biz e, o dar kadroyla ağır borç yükü nedeniyle kısıtlı imkanlar ve seyircisiz oynamanın getirdiği ciddi stat ve sponsor gelirleri kaybına rağmen şampiyon olduk. Bu zorluklar altında elini değil, tabiri caizse vücudunu taşın altına koyan başta kulüp başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi, Sayın Hakan Daltaban nezdinde tüm yönetim kurulu üyelerimiz, teknik direktörümüz Beşiktaş'ın çocuğu Sayın Sergen Yalçın ve tüm teknik ekibine, tüm futbolcularımıza, masöründen doktoruna, şoföründen malzemecisine, emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz.
Bu topraklarda doğdum, büyüdüm, ee, bu topraklarda yaşadım. Ee, Bu topraklar çok bereketli. Eşimi buradan buldum, çok güzel bir aile kurdum bu topraklar sayesinde. Evet, e, çok zor bir sene geçirdik. Pandemiyle dolu, e, gereğinden fazla maç yaparak, seyircimizden yani sizlerden uzak kalarak, kendi içimizde boğuşarak çok önemli bir sene geçirdik. Savaşarak, inanarak, gençlerimizle birlikte mücadele ederek harika bir şampiyonluk kazandık.
Biz bu derneği iki bin üç yılında şahsım başkanlığında İskenderun'daki kongre üyeleriyle beraber kurduk. İyi de kurmuş olduk. Şehrimizdeki bütün İskenderunları tanımış olduk.
Evet, çekiyorum. Unutarak uyansam, bir avuç su verdi elime, merak etme sen. Evet alkışlar. Evet.